Merhaba herkese, iyi akşamlar. Garanti Bankası günlük grafik. Şimdi ben bu Garanti Bankası sadece teknik anlamda değil tabii. Hani e, diğer temel ekonomik anlamda da konuşursam çok video uzuyor gidiyor. Geçen haftalarda konuştum yani ne zaman artar majör anlamda söylüyorum. T L değer kazanırsa e, kazanınca majör anlamda bunlar artacak yani on iki on beş artık nereye giderse oraya, dönemin durumuna göre. Onu tekrar hatırlatayım. E, çok uzatmayayım. Bugün Merkez Bankası Para Politikası Kurulu tabii toplandı. E, faizleri sabit bıraktılar ki bu zaten bekleniyordu. E, ama metinden sıkılaşma politikası çıktı. E, o biraz, ben kendi adıma söylüyorum. Yani ben beklemiyordum. Bana göre sürpriz oldu. Ben sıkılaşmanın hala yani gerektiği ölçüde yapılır diye metin, metinde kalmasını tahmin ediyordum. Onun yerine pozitif faizde kalmaya devam edeceğini, gerektiği kadar pozitif faizde kalmaya devam edeceğini e, söyledi, yazdılar metine. E, yani bunu dediğim gibi bir saat konuşuruz da benden dinlemenizin bir alemi yok yani. Çok iyi ekonomistler var hakikaten anlatan. E, hatta, hatta her görüşten var yani, e, onu da söyleyeyim. Çok ortodoks olanlar da var veya işte çok fazla faizi tabii işsizlik e, getireceğinden, ekonomi daraltacağından çok iyi olmadığını söyleyen de var. Bunu artık kendi e, çok dediğim gibi iyi ekonomistlerden dinleyebilirsiniz. Benim söylememin bir alemi yok. E, bankacılık şimdi T L sekiz, şu ara sekiz lira iki kuruş falan şu anlarda. E, bankacılıkta şunu söyleyeyim. Garanti Bankası'nın on altı, özür dilerim on altı nereden çıktı? altı altmışı kırmamasına sevindim. Orası iki yüz aylık ortalamaydı. Geçen haftalarda inatla orayı göstermiştim. altı altmış, altı altmış en sonunda geldi. E, orayı kırmaması da iyi oldu bir taraftan. Çünkü bugüne kadar e, bankacılık endeksi açıkçası iki yüz ay ortalamasını bırakın kırmayı pek dokunamadı bile doğru düzgün. Garanti Bankası pek dokunamadı. E, ilk defa bir temas oldu ve tutunmayı başardı. Şimdi geldiğimiz noktada yedi otuz bir e, iyi bir kapanış, kötü bir kapanış değil ama dönüş için şu anda bir, hala bir şey ifade etmiyor. Ama e, önümüzdeki günlerde yedi otuz, yedi yirminin üstünde, yirmi üç şu anda yirmi üç yirmi beş yani o alanın üstünde önümüzdeki günlerde kalmaya devam ettikçe Garanti Bankası, bakın kalabilirse, kalıcılık çok önemli bir şey. Yani geri çekilmezse yedi otuz, yedi kırk, yedi elli bu alanda seyretmeye başlarsa işte o zaman kısa vade, kısa vadeden bahsediyorum. Majör anlamda değil. Yukarı doğru hareketlerin hızlanmasını görme ihtimalimiz artar. sekiz yirmi ikiye kadar belki bir tepki hareketi aşağıdan olabilir. Şimdi burada e, aşağı yönlü hareket devam ederse tabii tekrar birkaç farklı açıdan yaklaşılır. Yani altı altmış hala önemini koruyor. Kıramadı. Ya da altı elli diyelim biz ona. Biraz avans da verelim. Şu alandan bahsediyorum. Yani gün içlerinde gidiş gel, geliş oldu. Düşük daha elli sekiz elli dokuza. Orayı da alabilirsiniz. Ben altı altmış diyorum. Kapanış olmadı herhalde ama değil mi? elli sekiz elli dokuz yanlış da şey yapmayalım. yetmiş oldu. Bir saniye şöyle açayım.
Evet, altmış ikide oldu. yetmiş, yani altmış iki en düşük kapanışı orada verdi. Ben altı altmış diyorum. Altında kapanış verirse bu alanın artık iki yüz ay burada kırılmış olur ve iki yüz ay dediğim gibi kırılması çok mümkün olan bir alan değildir ve altı yirmi yediye buradan bir daha tekrar bir gevşeme beklenir. E, yukarıda da tabii bir olursa iyiye giden bir şey sekiz kırk iki, sekiz kırk, sekiz elliler geçilirse o zaman tekrar on lira gündeme gelir. Bu aralıkta e, Garanti Bankası e, bu aralığa göre ya da bu destek direnç noktalarına göre bir stratejiyle takip edilebilir. Bugünkü mum aslında güzel. E, hacim de çok güzel. Yani oldukça alıcılı e, baktığınız zaman. Yani genelde bu tür mumlardan sonra e, yukarı hareketin devamı beklenir. Normalde beklenir ama şunu ifade edeyim. Burada çok bir şey yok. Yani çok bir önemi yok aslına bakarsanız. Çünkü daha önce de o tür alıcılı mumlar yaptı ama bir türlü durumu düzeltememişler. Bunların dışında e, sadece bu tabi bu videoda Garanti Bankası'nı anlattım ama bu diğer Yapı Kredi, Akbank ve e, İş Bankası için de geçerli. Yani bunlar zaten beraber hareket eden bankalar ama bugün tabi diğerleri Garanti kadar tepki veremedi. Söyleyebileceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.